Yenikapı kazılarında ortaya çıkan tarihi Theodosius Limanı ve arkeolojik kalıntıları İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından sergi merkezi haline getirilecek. Merkezin mimari tasarımı için yarışma düzenleyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Theodosius Limanı Arkeolojik Alanı Proje Yarışması için start verdi. Proje teslim tarihi 26 Ekim 2020 olarak belirlendi. İstanbul Yenikapı'da 2004 yılında başlayan arkeolojik kazılarda İstanbul'la ilgili eşsiz bilgilere ulaşıldı. Bölgede Osmanlı tabakasının altında 12. ya da 13. yüzyıla ait olduğu düşünülen bir kilise yapısı bulundu. Çalışmalar devam ediyor.